Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin artık Suriye'nin kuzeyindeki terör inlerine ve terör odaklarına karşı çok yoğun bir harekatı var. Tel Rıfat terörden temizlendi. Şimdi inlerinde ve tünellerde bir bir yakalananlar var. Kaçanlar da şimdi kovalanıyor. Menbiç'e 3 koldan saldırı olacak. Suriye Milli Ordusu'nun bazı tugayları şu anda bu hücumu gerçekleştirdiler. 3. Kolordu Birlikleri Menbiç'in güneyinde PKK ile çatışmaya girdi. Bunlar ısınma turları. Çok büyük bir darbe çok kısa zamanda geliyor. Menbiç artık Türk bayraklarıyla donatılacak. Çünkü bölgeye halkın dönmesini sağlayan, bölgeye artık oranın sahiplerinin dönmesini sağlayan irade Türkiye iradesi. Esad zam yapmış, %50 zam yapmış savaşanlara motive etmeye çalışıyor. Birlikleri korkudan, evet korkudan karşımızda bile duramazken şu anda onlar parayla motivasyon peşinde. Şu anda HTŞ lideri Halep'te gitti, konuşma gerçekleştirdi ve Halep Kalesi'ni gezdi. Şimdi bu arada sivil bürokrasi ve işleyiş kurulacak yakın zamanda diye. Yani diyor ki buranın kaderini burası belirleyecek, şehrin dinamikleri diyor. Şimdi keyif kahvesi zamanı. Tabii ki keyif kahvesi. İdlib'den 189 bin, Deir Zor'dan 107 bin, 2016'dan beri 737 bin Suriyeli ülkesine geri döndü. Şimdi Halep'ten gelen 1 milyon 247 bin kişi var. Bunların hepsi de dönecek. Yani bir nevi halk topraklarına dönecek. Şimdi PKK'nın burayı, evet burayı Menbiç'i düşeceği veya teslim edeceği yönünde haberler de var. Gördüğünüz gibi orası mutlaka alınacak ve akıbetlerini gördükleri için Suriye Milli Ordusu'na burayı teslim etmeyi düşündüklerine dair haberleri pompalamaya başlamışlar. Ama şu bir gerçek ki onların şu anda burada bir bedel ödemesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde şehre hücum etmek ve tüm teröristleri tutuklamak ve cezalarını tabii ki tatbik etmek gerekir. Menbiç şu anda orada ibretlik bir cezayı hak eden teröristler için mezar olmalı. Niye söylüyorum bunu? Çünkü sivil halkın evlerine alan, sivil halka zarar veren niceleri var. Artık bu adımlar atılmalı. Bölgeyi okuyan Hakanfidan teröre, evet orada hiçbir zaman geçit verdirmedi. Dinamikleri iyi bildiği için, bölgedeki tüm bu hassas dengeleri gözettiği için, yerinde ve zamanında hamleyi yaptığı için başarılı oldu. Menbiç şu anda terörün Fırat'ın doğusundaki terör estirdiği bölge, özellikle muhaliflerin olduğu bölge rahatlayacak.
Kangrene dönen, sık sık baskınlara uğrayan, birçok havan ve füze atışlarına maruz kalan muhaliflerin olduğu bölgeler rahatlayacak. Şimdi bir haber daha geldi. Himeyim üssüne muhalifler vurmuş. Yani Rusya'ya son uyarılar veriliyor. Yeter artık diye. Himeyim üssü hedef alındığında Ruslar kelebek bile olamayacak. Şu anda yabancıları izleyin. Hakanfidan muhatabı konuşurken onu dinliyor ama kafasında daha farklı planlar ve stratejiler var. Orada birçok devlet başkanı ve temsilcileri var. Kendisi orada Türk devletinin bölgedeki gücünü ve akrasyonunu, yönünü ve stratejisini belirliyor. Artık Türkiye'nin gücünü göreceksiniz. Türk'ün gücünü göreceksiniz diyor. Sahayı iyi bilmesi önemli. Sahayı iyi biliyor, hamleleri yerinde yapıyor ve isabet tutturuyor. Bu kareyi hatırladınız mı? Bu kareyi hatırlayanlara gelsin. Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanımızı kimler ziyaret etmişti? Sayın Fidan ve Kalın. Bu ziyaret ne kadar anlamlıydı? Bu ziyaretleri yaparken ne planlamışlardı? Günaydın Esed, günaydın. Tel Rifat'ın altını resmen şehre çevirmişler. Her yerde bir tünel, bir mesken var. Yani burada hepimizin tabii ki önemli değineceği konu şu. Bu kadar tüneli niçin yaptılar? Bu kadar tüneli ne amaçla yaptılar? İyiden iyiye her şey belli. Tel Rıfat temizlendi ve yeraltıdaki tüneller bir bir tabii ki temizlendi ve temizleniyor. Ama şu bir gerçek ki Rusya'nın Suriye'deki zayıflığı iyiden iyiye ortaya çıktı. Ukrayna'da paçası çizilen, imajı çizilen Rusya burada karada tutunacak dal bulamıyor. Uçaklarını uçuracağı alanlar gerçekten muhalifler tarafından şantaja edilmeli. Yani sıkıştırılmalı ve bunaltılmalı. Türk Silahlı Kuvvetleri de Azez'e takviye birlikler yolladı. Yollamaya da devam edecek. Bölgede bir oldu bittiye, terörün kendisine alan açmasına asla müsaade etmeyeceği bildirildi. Bu da tabii ki büyük bir sevinç. Bundan sonraki süreçte bunları yaşayacağız. Türkiye daha çok atılımlar ve daha çok takviyelerle bölgedeki hükümranlığını güçlendirecek. Kendi güvenliğimiz de önemli. Bu güvenliğe helal getirmeye çalışanlar, bu güvenliğe sıkıntı oluşturmaya çalışanların akıbeti çok belli. Bu strateji, bu teknik güç, bu kadar uzman ve kahraman asker ve deneyim karşısında kim durabilir? Stratejiyle birleşen bu güç çok şey üretiyor. Bu da hepimiz için büyük bir artı. Haman'ın çevresinde nere var alınıyor. Haman'ın çevresinde ne var? Tabii ki bir bir alınıyor. Bu bölgede güçlü bir çelik gibi bir kubbe örülmeye çalışıldı. Bunu tabii ki hepimiz biliyoruz.
Ruslar çok sıkıştılar. Bu üs bir şekilde devre dışı bırakıldığı zaman tamamen rahatlayacağız. Lazkiye hava üssüne operasyon olmayacak mı, olacak mı diyenler var Himeymim hava üssüne. Ve bilin ki bu üs mutlaka lağvedilmeli ve tabii ki bu üs bir an önce boşa çıkarılmalı. Bu yapıldığı zaman çok daha rahatlayacağız. Yani burada havadan bir güç gösterisi ve bir tazyik birlikleri yavaşlatıyor, birliklere zarar veriyor, daha doğrusu sivillere saldırıyorlar. Bunların hepsinin bedelini ödemeliler. Şimdi Tarsus limanında bulunan Rus araçları tatbikatlar düzenlemişler. Uçak mı vuracaksınız? Bu neyin tatbikatı? Göz boyama resmen. Şimdi artık bu üssü ne yapacağız? İşlevsiz kılmamız gerekir. Ne yapıp edip işlevsiz kılmamız gerekir. Rusların Himeym üssünden uçakları başka yönlere kaydırdığı konuşuluyor. Himeym üssünde 5 tane uçak olduğu söylendi. Yani burada farklı üslerden kalkma var. Bu da tabii ki daha aşağılarda veya Şam çevresinde bir alan mı? Yani diğer üsler kullanılıyor olabilir ama her ne olursa olsun bu üs tahrip edilmeli. Rusların buradan hızlı ataklar yapması engellenmeli. İnanın Rusların uçak kaldırması engellendiğinde Suriye'de bütün kapılar açılır. Evet, bunu söylüyorum. Lazkiye'de deniz üssü de var ve Himeym üssü de evet çok yakın bu bölgelere ama şu bir gerçek ki Himeym üssü artık kapatılmalı. Muhalifler buraları işlevsiz kılmalı. Şimdi şunu ifade edelim. Muhalifler Hama şehir merkezine 2,5 kilometre yaklaştı. Havalimanına ise 2,5 kilometre. Şunu söyleyeyim mi size? Hama artık Esed tarafından, evet Esed tarafından kaybedildi. Muhalifler burayı aldı ve özgürleştiriliyor. Hama bu gece özgür. Sabah kalktığınızda Hama'dan zafer, evet zafer turları görürseniz bana hak vereceksiniz. Hama'da düştü, sıra Humus'ta. Humus, Şam gibi Esed rejiminin varlık yokluk mücadelesi. Bunu da buradan belirtelim. Artık masaya oturup Rusya'nın da teslim olması gerekiyor Suriye'de. Öyle kuru kabadayıyla karnımız tok. Askerlerimize yapılanı unutmadık. Bunların bedeli çok ağır olacak. An itibariyle Hama Askeri Havalimanı Şahin Tugayları tarafından kamikaze İHA'larla hedef alındı, alınmaya devam etti. Yani Hama şehir merkezine girildi. Birçok rejim milisi Humus'a doğru kaydırıldı. Yani bundan sonraki süreç çok daha çetin ama bir şey var ki Ruslar da zor durumda. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Anlık bilgileri sade bir dille ve anlaşılır bir şekilde anında öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup yayınlarımı takip edin. Görüşmek üzere.